Derin Dedektör Teknolojilerinden herkese selam olsun arkadaşlar. Ben Murat Arduç. Bugün size Minelab V üç yüz kırk serisini tanıtacağım. Arkadaşlar, cihaz multifrekanslı, ayrım olarak, derinlik olarak, algılama olarak gerçekten performansı çok yüksek bir cihaz. Gerçekten sizi her türlü memnun edebilecek, hemen hemen her arazi ortamında da kullanabileceğiniz bir cihaz. Hem tek para arayabilirsiniz, hem toplu para arayabilirsiniz. Size kısa bir test yapacağım. Gümüş para, demir ve mezar tuğlasıyla beraber. Bu testi yapmadan önce size kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Arkadaşlar, define sektöründeki tektekçilerin yüzde seksenlik bir kısmı cihaz alırken sadece ekranına bakarak cihaz alıyor. Bu cihazın ayrımı iyi mi, derinliğin iyi mi diye hiç düşünmeden ekrana bakarak, ekranda algılama değeri gösteriyorsa bu cihaz iyidir mantığıyla cihazları alıyorlar. Araziye çıktıklarında ise performansından memnun kalmayınca mecbur satmak zorunda kalıyorlar. Satarken de yüzde elli hatta yüzde altmışa kadar varan zararlarla ellerinden çıkartıyorlar. Öncelikle Minelab'da bu sorunu yaşamazsınız. Çünkü Minelab iPhone gibi düşünün. Değer kaybetmez. Gerçekten zaten ikinci el fiyatları zaten sıfır fiyatlarına çok daha afaki bir fark yok. Yani satarken afaki bir zarar etmezsiniz. Onun haricinde de çok da arazide memnun kalırsınız. Multifrekanslı, yani bu ayrımlı e, tekte, topluda e, çok güzel performans alabileceğiniz bir cihaz. Şimdi size birkaç test yapacağız arkadaşlar. Mezar tuğlamız, gümüş paramız, bu da <laughs> Adolf Hitler'in parası. Değersiz metalimiz, paslamış değersiz metal. Arkadaşlar cihazımızı açalım. Burada cihazın ses ayarları var. Şu anda en son üç kademe ses ayarı var. Burada hassasiyeti, hassasiyet ayarları, kapalı alanda olduğumuz için orta seviyeye getirelim. Burada modlar var, arama modları. Yani genel arama. Ee, tek para olsun, normal e, objeler olsun, değerli değersiz fark etmez. Arama yapar. Arama yaparken de e, bobinin önüne geldiğinde ayrımını yapar. Değerli mi değersiz mi diye. Buna e, sesle de tepki verir, ekranla da tepki verir. E, değerli değersiz metallerde farklı farklı ses tonları veriyor cihaz. Değersiz metalimiz. Bakalım ekranda kaç değer verecek. Eksi değer. Gümüş paramız.
Ayrım bu şekilde. Modu değiştirdiğimizde, e, coins moduna yani para moduna geçtiğimizde e, değersiz metali görmeyecek. Değersiz metalimiz şöyle göstereyim. Değersiz metalimizi görmüyor. Paraya bakalım. Şu anda parayı görüyor. V L F'lerin baş düşmanı <laughs> şu mezar tuğlaları. Bunlardan dolayı insanlar arazide performans alamıyor cihazlarla. Ama Minelab serisinde, V, V serisinde bu sorunu yaşamayacaksınız. Öncelikle mezar tuğlasına yani mineral tuğlaya tepki veriyor mu diye bakalım. Şu anda bir tepkime yok. Ekranda var mı? Ekranda da yok. Gümüş paramızı mezar tuğlamızın arkasına koyalım. Çok da rahat algılama yapıyor. Arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki yani videolarımızda da V serisinin yüksek modellerle bir test yapacağız. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.